Neeti'nin adını ağzına almaya bile kalkma. Ne cüretle düşmanım olduğunu iddia edersin. O benim arkadaşım. Anladın mı? Neeti'yi senden iyi tanırım ben. Çocukluğumdan beri birine gözüm kapalı güvendiysen bu sadece Neeti'dir. Ve kimsenin aleyhinde tek kelime etmesine izin vermem Babli. Anladın mı? Bunu bir daha yapacak olursan benden kötüsü olmaz ona göre.
Abla, ben anlıyorum ama sen anlamak istemiyorsun. Neeti abla seni kandırıyor. Bu evde olmanı istemiyor. Eniştemden uzak ol istiyor. Herkes senin en büyük düşmanının Neeti olduğunu görüyor. Ama sen körü körüne güvenmekte ısrar ediyorsun.
Evet, ona güveniyorum. Dün güvendim, bugün güveniyorum ve hep güveneceğim. Sen de bir şeyi kafana sok artık. Neeti benim en sevdiğimdir. Onu senden de çok severim.
Bravo sana Neeti. Bugün yaptığın şeyi kimse hayal bile edemezdi. Duygular, durumlar, sevgi, her şeyi kendi lehine çevirdin. Bugün Sanju'nun ve Pari'nin olanı tekrar benim yapacağım. Sonunda istediğim her şeye kavuşabileceğim.
Sen kardeşimsin ama duygularımı Neeti kadar anlayamıyorsun. Beni üniversiteye göndermesi için babamı ikna eden sen değildin, Neeti'ydi. Beni Rakeş'ten kurtaran sen değildin, Neeti'ydi. Chandigarh'da bana kucak açan sen değildin Babli, Neeti'ydi. Bugün burada, bu evde, bu ailede olmamı Neeti'ye borçluyum ben. Raciv'le tanışmamın sebebi de Neeti'ydi. Bu eve, bu aileye, bu mutluluğa Neeti sayesinde sahibim ben, anlıyor musun? Evet, ben ona gözüm kapalı güveniyorum. Ona kendimden daha çok inanıyorum ve ona karşı bir şey diyen kim olursa olsun sadece onun değil benim de düşmanımdır.
Biliyorum. Pari çok kurnaz. Bana karşı masumu oynuyor. Ama içten içe tıpkı bir hançer gibi herkesin kalbine işliyor. Eminim Sanju'nun bana olan hislerini bitirmeye çalışacak. Mutlaka bir şeyler yapacak. Sanju'nun ona olan duygularını yaşatmak için elinden geleni yapacak. Bu olursa Sanju'nun kalbi ve ruh hali değişir mi bilmem. Bu ona bağlı. Ama ben ne pahasına olursa olsun ayırmalıyım onları.
Söylediklerinin farkında mısın? Benim mutluluğum için dünyaya bebek getirecek o. Böylesine büyük bir fedakarlık yapıyor. Karı koca ilişkisi yaşayamayacağı, belki de bu evde gelin muamelesi görmeyeceğini bile bile evliliğe razı oldu. Sadece benim mutluluğum için. Çünkü biliyor o bebeğin bana ne büyük bir mutluluk getireceğini. Benim için hayatını, ruhunu, her şeyini feda etti o. O yüzden kimse ona parmak kaldıramaz Babli, anlıyor musun? Hiç kimse.
Neeti benim hayatım. Benim can yoldaşım. Benim gözümde çok yüce biridir o. O yüzden ona düşmanlık eden benim de düşmanımdır. Sen ya da başka biri kim olduğu umurumda değil.
Abla ama...
Bundan sonra ona karşı tek kelime etmek yok. Yoksa kız kardeşim olduğunu unuturum.
Pari.
Abla ben...
Monty, Babli'yi odasına götür.
Peki abi. Babli gel gidelim. Benimle gel.
Pari, sana ne oldu böyle?
Kendimden utanıyorum Raciv. Ona asla güvenmemeliydim ama onu dinleyerek Neeti'den şüphe ettim. O öyle dediği için Neeti'ye beni banyoya kilitledin mi diye sordum. Bunu asla yapmamam gerekirdi. Neeti'den asla şüphe etmemeliydim. <laughs> Çünkü Neeti'den şüphe etmek benim için günah işlemekten farksız Raciv. Sen de Neeti benim için ne demek biliyorsun. Arkadaşlığımızı, birbirimizi ne kadar çok sevdiğimizi biliyorsun. Bu dünyada en çok birbirimize güvendiğimizi, bunları biliyorsun.
Ablacığım, o kız az önce koşarak dışarı çıktı. Ortada kaçırılma gibi bir şey yok.
Ha?
Çocuk bu, oynuyordu sadece. Hepsi bundan ibaret.
Polis de gelip baktı zaten. Onlar da gördü. Ortada hiçbir sorun yok.
Bu arada Neeti'yi evine gönderdim.
Evine mi?
Birbiri ardına çıkan bu sorunlar yüzünden Pami. Zaten bu hep böyle. Hiçbir adet, tören düzgün yapılmıyor. Kız kendi evinde hazırlanır gelir değil mi? Burası kayınvalidesinin evi. Bu yüzden onu evine gönderdim.
Alo anne.
Evet canım.
Biliyorsun Pari çok kurnazdır. Yokluğumda Sancu'ya yaklaşmaya çalışacağından şüphem yok. Sancu'nun kalbinde hala Pari var. O yüzden ne olursa olsun onları birbirinden uzak tut.
Merak etme. Ben ne gerekiyorsa yaparım. Sen rahat ol. Birbirlerine bir adım bile yaklaşmalarına izin vermem. İçin rahat olsun. Ben buradayım. Gereği neyse yaparım. Sen sadece sana düşeni yap yeter.
Neeti'nin senin için ne ifade ettiğini biliyorum. Arkadaşlığınızı, aranızdaki bağı, her şeyi. Ama lütfen sakin ol artık, ağlama. Hı?
<laughs>
Pari.
Raciv, benim yüzümden bebeğimizi kaybettik.
Bu kadarı fazla artık. Sancu, Neeti ile olmak istemiyorsan söyle bana. Benimle dürüst ol. Çünkü buna dayanamıyorum artık. Sana gelince söylemekten dilimde tüy bitti. Sancu Neeti ile nişanlanmak üzere.
Ama siz bir türlü anlamak istemiyorsunuz bunu. Ah Tanrım. Ayrıca Pari, bunu hep söylüyorsun. Neeti benim hayatım, benim bütün dünyam. Onun için her şeyi yaparım. Neeti için canımı bile veririm. Öyleyse bu ne? Bu yaptığına ne demeli? Neden yapıyorsun bunu? Anlamadın ne? Söyle bileyim.
Özür dilerim anne.
Özür dilemene gerek yok Pari.
Raciv, sen lütfen git buradan.
Tamam. İstediğin buysa öyle olsun. Gidip nişanı tamamlayayım ki herkes mutlu olsun.
Bak. Bu nişandan olabildiğince uzak duracaksın. Yoksa karışmam.
Sana hep söyledim. Bir gün Sancu benimle evlenecek dedim. Ama sen inanmadın. Keşke biraz inancın olsaydı anne. Ama olsun. Bugün sen de yanımda olabilseydin ne güzel olurdu. Biliyorum. Bu seni çok mutlu ederdi. Kızın Pari'nin aldığı her şeyi geri alıyor. İstediği her şeye kavuşuyor.
Canım, neden bu kadar düşüncelisin? Ne oldu?
Yok bir şey teyze, merak etme, iyiyim ben.
İyi olmadığın yüzünden belli. Belli ki bir şey var.
Bütün bu olan biteni anlamıyorum teyze. Vazgeçmek istiyorum ama bunu yapamıyorum. Çünkü biliyorum. Durdurmaya çalıştığım şey asla durmayacak. Ama yine de durdurmaya çalışıyorum.
Seni çok iyi tanırım oğlum, biliyorsun. Belli ki büyük bir sıkıntın var. Yüzünü ilk defa bu kadar asık görüyorum. Söyle bana oğlum, seni rahatsız eden ne?
Ben kararımı verdim teyze. Bundan sonra ne yapacaksam Pari'nin sözüyle yapacağım. O gizemli kadın hakkında konuşarak onu incittim, bunu biliyorum. Ve bir daha incitmek istemiyorum. O yüzden mantıkla değil, Pari ne isterse sadece onu yapacağım.
Hanımefendi, nişan için vakit geldi. Gelini çağırabilirsiniz.
Tamam, ben Neeti'ye arar haber veririm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.